Nasıl indirdi inanamadım.
Ne haber kızlar?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Ben bir çay alabilir miyim?
Merhaba Serra'ydı değil mi?
Evet.
Vallahi bravo. Kızı nasıl ikna ettin aşağı inmeye?
Resmen okulun kahramanı oldun kızım. Acayip soğukkanlıydın.
Helal olsun gerçekten.
Ne söyledi? Nasıl ikna ettin?
Bir sonra görüşürüz.
Nereye?
Aman bırak boş ver. Bir tarafları kalkmış belli.
Saçma sapan konuşma.
Fazla bunalttılar galiba.
Yani gerek yok bu kadar uzatmaya.
Evet, doğru söylüyorsun. Şimdi ben de seni daha fazla bunaltmak istemem. Ama istersen bir kahve içebiliriz. Hem zaten sabahki de yarım kalmıştı.
Burak hiç kahve havamda değilim desem.
Yani çok doğrudur. Ama belki bana eşlik edersen senin de modun yükselir diye söyledim. Hem zaten bak ben dün senin çatıya çıkmana da yardım ettim. Yani en azından bana bir kahve borçlusun.
Ya siz ne hesaplı kitaplı tiplersiniz ya? Her yaptığınızın bir karşılığı mı olmak zorunda?
Yani ben öyle demek istemedim ki.
Ay bravo. Hepinizi parmağında oynatıyor.
Biricik. Seni gerçekten hiç çekemeyeceğim.
Elini çabuk tutmazsan Serra ile olan ilişkin beceriksiz kediyle ciğer boyutunda kalacak. Sonra o ciğeri başka bir kedi kapacak. Benden söylemesi. Ha bir de bence kızımızın bir derdi var. Senin yerinde olsam önce onun ne olduğunu öğrenirdim. Unutma, dertlerin paylaşılması insanları birbirine yakınlaştırır. Nasıl? Yakışmış mı? Çok güzel olmuş. Bayıldım.
Hadi sen de giyin.
Ben de mi giyineyim?
Evet. Bu akşam çok lüks bir restorandaymışız gibi yapacağız.
Tamam, giyineyim o zaman.
Hadi.
Nazlım sen miydin?
Ne haber?
İyiyim de annene baktıysan eğer ben gelmeden çıkmış herhalde.
Yok, onu sormayacaktım. Ya merhaba Nilgün Hanım şey... Ya misafiriniz yolu bulamamış da.
Ne misafiri? Burak?
Nereye gideceğimi bilemedim.